Hun devletiyle karşılıklı olarak vizeler kaldırıldı. Gitmeyi düşünür müsün tatillerde?
Tatile gitmeyi düşünüyorum.
İyi bence yani Hun devleti. Zaten Rusya'yla da kalktı galiba.
Zaten tarihimizden de bir akrabalık olabilir yani. Orta Asya'dan beraber göçmüşüz.
Gitmeyi düşünür müsün yazın tatile, denize girmeye bununla?
Ya ileriki yıllarda tabii düşünebilirim.
Daha çok ben Karadenizliyim. Karadeniz'e gidiyorum.
İlk defa duyuyorum vallahi.
Ya bunları tarihte falan duyduk, kitaplarda falan okuduk ama şu an hangi devlet onu bilmiyorum mesela.
Bir doğu ülkesiyle vizelerin kaldırılması abes kaçar. Suriye'nin olması gibi bir şey oldu.
Kimi?
Hun devletiyle.
Nerede Hun be, tarihe karıştı Hunlar.
Kalmadı değil mi Hun devleti?
Aşk olsun.
Gezinti için iyi olur, turistik amaçlı.
Yok, ben denize bir tek Fransa'ya gidiyorum. Amcamların yanına.
Sadece tatil amaçlı gidebilirsin. Başka bir amaçla gidemezsin. Oradan vatandaşı sürekli buraya çalışmaya gelecek.
Güzel bir ülke sonuçta. Gitmek isteriz yani. Her Türk insanı biz de bir yerleri görmek isteriz yani.
Denize girer misiniz orada?
Denize girerim. Niye girmeyeyim? Deniz güzel bir şeydir benim için yani.
Hun'a gitmem yani. Hun devletlerine gitmem.
Hun'a mı? Bilmem. Ücretsiz olursa gideriz yani, niye gitmeyelim? Gezeriz, tozarız, bakarız etrafa.
Hun devleti tatile gidecek bir yer değil böyle, yani ne bileyim turistik bir yer değil.
Yani o kadar yer varken Türkiye'mizde o tarafı tercih etmezdim.
Devleti tarihte kaldı.